Nasıl ki sel, yangın bir e, doğal afet ise kuraklık da bir doğal afettir. Doğal afet kapsamına Trakya'nın alınması elzemdir.
Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Ediz Ün, bölgede etkili olan aşırı kuraklığın ayçiçeği üreticilerini oldukça olumsuz etkilediğini ifade etti. Birçok tarlanın biçilemeyecek durumda olduğunu belirten Milletvekili Ün, Trakya bölgesinin afet bölgesi olarak ilan edilmesi gerektiğini söyledi.
Hepimizin bildiği gibi Edirne'miz bir tarım kenti. dört milyon küsür dekar tarım arazisi olan e, güzide bir şehrimiz. Özellikle Çeltik'te Türkiye birincisi olmamızın akabinde biz ayçiçek üretiminde de Türkiye birincisiyiz Edirne ili olarak. Son yıllarda e, gerçekleşen bu kuraklık sebebiyle ayçiçek üreticimiz gerçekten can çekişiyor. Ki buğdayla ayçiçeği münavebe yapılıyor hepimizin bildiği üzere. Buğdayda da gerekli fiyatlar oluşmadığı için, piyasa koşulları oluşmadığı için üretim maliyetlerine çiftçilerimiz buğdayını satmak zorunda kaldı. Şimdi ayçiçek hasadı başladı. Ancak kuraklıktan dolayı biçilemeyecek yerler var. Bizler e, genel iktidardan, yetkililerden şunu talep ediyoruz. Nasıl ki sel, yangın bir e, doğal afet ise kuraklık da bir doğal afettir. Doğal afet kapsamına Trakya'nın alınması elzemdir. Çiftçilerin sürdürülebilir tarım yapması adına çiftçilerin yanlarında olduğumuzu göstermemiz lazım ülke olarak, yetkililer olarak, devlet olarak. Ayçiçeği üretiminde de önemli bir bölge Trakya bölgesi, yüzde ellisini Trakya bölgesi üretiyor. Trakya'daki kuraklıktan dolayı burasını, bu bölgeyi afet kapsamına e, alma zaruriyetimiz ortaya çıktı. Çiftçilerin yanında olmamız lazım. Fiyat beklentisi yirmi liraların üzerine çıktı çünkü on beş on altı liralarda maliyeti var bu ürünün. Ve kuraklıktan dolayı kırk kilo, elli kilo ayçiçek hasatı yapacak. Hatta biçer döveri tarlaya sokmayacak çiftçilerimiz de var. Dolayısıyla çiftçilerin yanında olmamız lazım. Mutlaka ve mutlaka Trakya bölgesi afet bölgesi ilan edilmesi lazım. Minimum beş T L kuraklık desteğini ayçiçek üreticilerimize vermemiz lazım ki sürdürülebilir tarım devam etsin.
Ayçiçeği ve ham yağda gümrük vergilerinin düşürülmesine de tepki gösteren Milletvekili Ün, hasat zamanı ithalat kanallarının kapatılması ya da vergilerin yüksek tutulması gerekir ifadelerini kullandı.
İthalata yüzde yüz karşı değiliz, evet, çünkü dışa bağımlıyız biz ayçiçekte, ama en azından hasat döneminde ithalata karşıyız. Hasat döneminde doğru fiyatların oluşabilmesi için ithalat kanallarının kapalı olması gerekiyor, vergilerin yüksek olması gerekiyor. Eğer biz vergileri düşürür, ithalat kanallarını açarsak çiftçimizin malı elinde kalır, ucuza gider. Dolayısıyla bu üç aylık periyotta çiftçimizin ayçiçek hasat periyodunda mutlaka ve mutlaka ithalat kanallarının kapatılıyor olması gerekir ya da vergilerin yüksek tutulması gerekir ki iç piyasa dengeleri oluşsun, çiftçi üretim maliyetlerinin üzerinde ayçiçeğini satabilmesi adına.